Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çocukların kanalına tabii ki. <laughs> Aynı ikisi de bizim kanalımız, fark etmez. Nasılsınız, iyi misiniz değerli takipçilerimiz? Bizi sorarsanız biz iyiyiz. Bugün dün yapacaktık aslında da dün yorgunluktan yapamadık. Komple ev temizliği yaptık. Köyden geldik geleli bir temizlik yapamamıştık. Her yer toz, toprak, sanki dersin evin içine toz yağıyor böyle. Dedik bir poğaça yapalım dedik. Sobamızı da yaktık. İnşallah yanar soba. Fırınını geçen biri sormuş, fırının kapağını niye açık bırakın, içeri ısı yağsın. Evet, fırını ağzını açık koyduğum zaman ısı daha çabuk yayılıyor. Çünkü fırının içi acayip bir şekilde ısınıyor. Açtığım zaman içeriye yayılıyor. Benim bir arkadaşım var, o da içine su koyuyor biraz. Hani içeri kurumasın, buharı şey olsun, yayılsın diye. Bugün bir poğaça yapalım dedik. Poğaçamızı yapacağız. Mayalı poğaça. Mayalı poğaça da gayet güzel oluyor arkadaşlar. Çayın yanında da iyi gidiyor akşamları. O gün Uğur Bey abla demiş ki ne? Zehracığım demiş, bana demiş akşamları çayın yanında hani bir şeyler insan canı istiyor. Demek ki demiş sizde de aynı. Evet, gerçekten çayın yanında insan bazen bir şeyler, bazen de hiçbir şey canım istemiyor. Sadece çay içesim geliyor. Neyse arkadaşlar, süt bir bardak ısıttı Rümeysa, içine de yarım bardak, yarım bardak mı koydun kızım su?
Hı.
Yarım bardak su koydu, ısıttı ikisini bir ılık olsun diye. Bir bardak sıvı yağ, bir bardak yoğurt koyacağım, yoğurt yumuşak tutsun diye. 2 tane yumurta, maya, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı da şeker atacağım ve unumuz var burada. Eksiğimiz yok herhalde. Şimdi başlayalım arkadaşlar. İlk önce şöyle tuzu bir atalım bardak altına, yumurtanın birinin sarısını üstüne koyacağım. Çünkü onun için yumurtanın şeyi lazım. Bardak altı lazım. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve başlıyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı daha az bir şey şeker atalım. Mayamızı güzel getirsin diye. Birini komple kırıyoruz. Diğerini de nerede kıracağım bunu?
Kenarıyla kır.
Ne kenarına? İçine gitmez mi? Sarısını da ayırdık. İçine sütümüz ılık. Bunun kulpu vardı. Şuradan kulpu kırıldı. Delik oldu. Oradan da gene değişimi görüyor. Köfte leğeni olduğu için biraz ses çıkartıyor.
Bundan yapmadım.
Elinle yap.
Elimden yapayım. Elimden yapayım da kızım buna niye bir tane bıçak getirmedin sen?
Açılmıyor mu?
Açılmıyor.
Makas yok mu arkada?
Şuradan açtım. Demek ki açıldıydı. Bu niye açılmadı şimdi? Makas da yok kızım burada ya. Zorla da olsa açtım. Kabartma tozu çabuk açılıyor da bu şey açılıyor, biraz zor açılıyor. Sert ya kabuğu.
Hmm. Onlarınki kağıttan olduğu için çabuk açılıyor. Bu biraz farklı.
Şöyle yavaş yavaş ununu dökerek hamurumuzu yoğuralım. Öbür kaplarda hep şey vardı. Onun için bunda yoğurak dedik. Hem çabuk mayalanır. Sobayı da yaktım ki mayalansın diye. Çabuk mayalansın diye. Hava çok soğuk. Kış günü zor oluyor. Yumuşak bir hamur elde etmek gerekiyor.
Şöyle iyice yoğuralım ki ne güzel olsun poğaçamız. Şimdi oruç. Akşam çayın yanında yeriz. Aslında ben çayın yanında şekerli türleri daha, eskiden de fazla değildi ama şekerli türleri daha çok seviyorum. Bu aralar böyle kan şekerim mi düşüyor, ne oluyorsa ben de bilmiyorum. Burada abone olun arkadaşlar. Buraya da inşallah ben elimden geldiği kadar, ben Rümeysa fırsat bulursa Rümeysa çekip atacağız. Farklı farklı. Ama bazen video olmadığı zaman benim kanalıma attığımı buraya da atıyorum. Kanalın erişimi düşmesin diye. Çünkü köye gittiğimizde hiç atamadık. Bayağı bir erişimi düştü. Sıfıra indi. Çünkü burada 18.000 küsur abone vardı. İğne oyası içindi bu kanal. O abonelerin çoğu da gitti.
Yok yok, geri gelmiş.
Hamurumuz oldu arkadaşlar. Şimdi bunu mayalanmaya bırakalım. Mayalansın. Tekrar poğaçayı yaparken görüşelim. Arkadaşlar iyi kabarmış hamuru ama ben havasını aldım biraz. O günü diyorlar Rümeysa arkadan garip garip ses çıkartıyor diyorlar.
Aslında ses çıkarmıyorum. Arada bazen kendi kendime şey yapıyorum ya.
Ama yine de
O sesler olabilir.
bende de mesela ben video çekerken nefes alıyorum ya. Orada aynı denizin dalgası gibi çıkıyor değil mi?
Arada ben kendi kendime bir şey yapıyorum ya, ondan oluyordur.
Biri demiş çekirdek yiyor demiş. Artık çekirdek yemeği bıraksın demiş.
Kim?
Ne bileyim ben.
Ben mi?
<laughs> He, sen çekirdek yiyormuşsun. <laughs>
Ben video çekerken hiçbir şey yemiyorum.
Vay be Rümeysa bak, hem kameramanlık hem de çekirdek.
Soba sıcak.
Ben Kur'an'ımı okuyayım en iyisi.
Sen Kur'an'ını oku en iyisi. Böyle arkadaşlar mayalı mayalı yapıyorum. Sobamız da yanıyor. Güzel. Orada pişireceğiz. Çayımız da hazır. Bu çabuk pişer zaten. Fırın sıcak ya. Hamuru yumuşak olduğundan güzel açılıyor. Bir kere yaptım, biraz hamuru sert olmuştu.
Ay uykum geldi. Ay sen sabah diyordun ki saat 11 diyordun, uyuyakalmışım ben de diyordun. Kalktım 11 değildi.
Kaçtı ya?
Kalktığımda saate bakmadım da sonra şeydi, sen dedin ki saat 12 oldu dedin.
Ama ben normalde 9'da 9.30'da kalkıyordum. Bugün nasıl olduysa bir gözümü açtım saat 11'di.
Sen dedin ki saat 12 oldu dedin.
Anne.
Sonra bir baktım saatte 11.
Anne. Anne.
Hı.
Zaten horoz 5.30'da ötmeye başlıyor.
He. Ben köyde şey yaptığımızda erken kalkıyordum ben. Alıştıydık orada ne güzel.
Nenemin horozu çok erken ötüyor ya.
Hı.
Biz bir ara damda yatıyorduk yazın.
Bir tane video gördüm ben, tamam mı? Lafını bitirsin.
Biz bir ara damda yatıyorduk. Şöyle saat 4 müydü neydi, ben o zaman tam uyuyamıyordum ya.
Hı.
Uyandım şöyle biraz oturdum yatağın içinde. Saat 4 müydü neydi, bir baktım nenemin horozu ötmeye başladı. Kazlar da oradan bağırmaya başladı tabi.
<laughs> Anne, bir tane video gördüm.
Hı.
Annesi diyor ki hadi diyor kalk diyor, saat 8.30 oldu diyor.
Hı.
Kalkıyor çocuk, kalkıyor, üstünü giyiniyor, çantasını hazırlıyor falan filan. Sonra saate bakıyor, saat daha 7. Ay.
Ana bak hele nasıl sinirlenmiş.
Ki.
Son surat gidiyor.
Fikli fikli.
Anne. Sana 1900 0.
Aynı onun gibi gidiyor bak.
<laughs> Ha, daha yeni geçtiği yerden geçiyor da.
Arabada bir gram benzin yok, son sıra savaşa gidiyor. Yakalarlar.
Elektrik ve su yok.
Mum ışığında televizyon izliyoruz.
Aynen.
Elektrik su yok demiyor kız.
Tabi o zamanlar elektrik yok.
He tabii o zamanlar elektrik yok diyor. Mum ışığında televizyon izliyor. <laughs>
Salı günü cuma namazından çık.
Salı günü cuma namazından çıktık diyor.
<laughs>
Fatih Sultan Mehmet mi aradı diyor. Savaşa gelin lan demiş. <laughs>
Yaralıları gömmüşler, ölüleri hastaneye kaldırmışlar.
Abdullah el salla.
100 beğeni. Bakayım 3000 görüntüleme.
El salla bakayım.
Ha, bir hızla gidiyor bizim oğlan. Hadi bakalım.
Yeni bir video attım.
Hadi konuş bir şeyler de.
O kaç izlendi?
Şunu da yeni attım ben de şimdi bunu
Gel, onu bırak şuraya, onu bırak şuraya, gel yanıma otur bakayım hadi.
Bakayım hele Abdullah. Yeni attığını.
Bir dakika.
Onu bırak gel yanıma otur.
Kaç beğeni oldu?
Bunu sileyim bence.
Silme lan.
Sileyim.
Neyi?
Ne silecek?
Uzun eşek.
Şunu yükleyeceğim.
Diyor ki çok beğeni aldı diye artık şey yapacağım diyor. Başka video atacağım diyor. Valla benim bir hesabım yani zaten benim hesabımı aldı da keşke görmeseydim ya.
O ne lan? Bakayım hele ona.
Benim hesabım şey ben hiç başkasının videosunu paylaşmazdım yani kendi videolarımı şey yapardım. Öyle büyürdüm yani. Öyle şey yapardım.
Bakayım hele ona.
Millet yalanla dolanla büyüyorlar. Biri diyor sevgili olduk, öbürü diyor ayrıldık.
<laughs> Anne nasıl korkuyor baba?
Bizim oğlumuzda şey, yalan dolan yok, kendi halinde büyümeye çalışıyor.
Zaten önceden
Aynı biz de öyleyiz.
Anne.
önceden ben hiç şey TikTok'ta
Aha.
Ha, buldu mu?
anne.
Hı.
Önceden ben hiç TikTok'ta yani ilk 2018'de önceden müzikaliydi tabii de yani TikTok adı olduğunda şeydi yani 2018 yılında ben şey yapmıştım indirmiştim yani. O zamanlar ben hiç şey
Hı.
Ben
yaptığımda hiç öyle kavgaydı şuydu buydu yoktu. Sonradan sonra böyle kavgaydı sev.
anne
Saçma sapan şeyler çıkıyor.
Ha.
98 beğeni 100 olacak. Bak 23 saat önce attım. Bir de görüyor musun 3000.
Tamam koy oraya.
Bakayım.
Kaldır onu.
Şimdi sevgili takipçilerimize bir şeyler söyle bakayım.
He, el salla konuş bakayım hadi.
Ne konuşayım?
Bu sizin kanal. Sizin kanala poğaça yapıyor. Bak ben de destek çıkıyorum sizin kanala. Ben kendi kanalıma şey yapmıyorum, izlenmiyor.
Ne konuşayım?
Sizin kanala şey yapıyorum.
Niye üstü kurumuş?
O durduğundan kaldığından.
Konuşsan Abdullah.
De ablalarım, abilerim, teyzelerim.
Anne söyleme o kendisi konuşsun bakayım.
Ha sen söyle hadi bakayım, ben bir şey demiyorum. Sen kendi kafandan söyle hadi.
Abilerim, ablalarım, teyzelerim, nenelerim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Biz sorarsanız biz çok iyiyiz.
İyiyim canım. İyi, Allah iyilik versin.
Hı.
Ne?
Allah iyilik versin dedi. Konuş hadi. Tatlı tatlı konuş. Abdullah güzel oğlum diyorlar sana. Diyorlar şey ne onun adı?
Önceden millet beni soruyordu.
Sana he seni çok seviyor diyorlar. Sen konuş bir şeyler söyle ki ne? Ona göre sana şey yapsınlar, puan versinler.
Oku diyorlar, adam ol diyorlar.
He,
Yaramazlık yapma diyorlar.
aynen.
Çok gezme diyorlar. Virüs var çok geziyorsun diyorlar.
Abla sen ne yaptın, ben burama kamera taktım her gün YouTube'a yüklüyorum. Beni izliyorlar sanki beni izliyorlar.
<laughs>
İzlemiyorlar mı sen? <laughs>
Yorum öyle yazmışlar.
Yoruma öyle yazıyorlarmış. <laughs> Ben görmüyorum yorumları, ablan görüyor. <laughs>
Şaka şaka.
Sendekine kanalımızı beğenin, abone olun, like atın. Videolarımızı sonuna kadar izleyin. Okul başlayacak, bize harçlık lazım. Biz kendi kanalımızdaki kazandığımız parayla okul harçlığı yapacağız.
Neye bakıyorsun canım?
Anne.
Hı.
Anne.
Hı. Gel gel.
Gideyim de ben şey yapayım.
Al.
Kaydı.
Hı. Kaysın bir şey olmaz.
17 mi?
Birleşik olsun bir şey olmaz.
16.
Hadi sür bakayım. Elini yıkadın mı?
Ben bir saniye şey yapalım.
17.
Elini sürme ha onlara. Sadece yumurtasını sür.
Onu şuraya çek bari.
18.
Evet.
Kalsın kalsın bir şey olmaz. Şişik şişik
<laughs>
Yok abi 50.
olsun.
Ay şu koltuğa bak hele.
Niye? Ne var koltukta?
Arada şöyle telefon şöyle pırt diye yukarı çıkıyor, görünüyor.
Görünsün.
Sonra diyecekler.
İpliklerim var orada, işlerim var.
Ay ne kadar dağınıksınız diyecekler.
Hiç de dağınık değilim. Herkes benim gibi olsa keşke.
Ya. <laughs>
Bazıları var evi pisliğinden görünmüyor. Yaptığı yemekler yenmiyor. Burada gözümüzün önündeki olanları görüyor yani. Her tarafına sür oğlum.
Abdullah.
Altına, üstüne, kenarına, sağına, soluna.
Abdullah.
Ha şöyle kay da ablan görsün.
Kellenden annem görükmüyor. Ay. Şuradan bir ağrı girdi.
Abi.
Hep ağrı giriyor zaten.
Abi.
Hı.
Bakar mısın?
Baktım canım. Hayır. <laughs>
O değil de ufak tepsi var mı başka? O günkü ufak tepsiyi ne yaptın Rümeysa?
Rümeysa.
Yıkadıydın dün.
Bilmiyorum valla.
Onu şey yap da onu kalanını ona yapayım.
Rümeysa. Rümeysa.
Ay. Ne? Hayır. Anne abime bir şey de. Kapat kapat deyip duruyor.
Niye?
Uzun olmuş.
Sürsün yumurtasını da Abdullah'dan sonra. Bir de piştikten sonra gösterip seninkini.
Abim yine arıyor.
Çebo arıyor.
Abdullah şu telefonu ver hele.
Anne Çebo değil mi?
Niye? Çebo değil mi?
Çebo kardeş demekmiş.
E ben de kardeşim sayılır zaten.
Açıyorum ama. Açtım.
Anne nerede kardeşin sayılır?
Getir Abdullah, bana ver abi.
Farz et ki annem sonradan çocuk doğurdu. Ne oldu?
Ay.
Kardeş oldu.
Alo. Alo.
Aramadım, video çekiyorum.
Bir dakika.
Efendim. Hı.
Bir Abdullah'ın konuşmasına bak, bir abimin konuşmasına bak.
Anlamadım. Geliyorum. Tamam, sen satacaksın mı? Sen de mi tavuk satacaksın?
Bizim çocuklar ticarete atıldılar.
Şey mi?
Kuş satıyorlar, tavuk alıyorlar. Tavuk satıp horoz alıyorlar.
He. Aynı şey cine benzeyen.
Abdullah.
Şey şuradaki.
Annem video çekiyor de.
Git dışarı.
Tamam bak hele çabuk. Kardeş annem video çekiyor, sık sık arama bak, telefon sesi açık. He.
<laughs> Geçenlerde kadının biri şey yapmış.
He işte.
Durum güncellemesi yapmış.
He, ben de Çandır'ı götüreceğim ha.
Kadın yazmış aynı ben diye. O da tanıdığım biri. Sevdiğim bir arkadaşım.
Tamam oğlum, biz seninle gideceğim ama bak hele.
Kadın leğen önüne koyuyor. Tripod mu artık neyse onu da karşıya koyuyor.
Cuma namazına kadar geliriz değil mi eve?
Hı.
Allah.
Çocuk da <laughs> geliyor ayağını koyuyor oraya.
Erken geliriz değil mi?
Kameradan kaçıyor. Çekil çekil video çekiyor.
Hayır ben
Video çekiyor.
Cuma namazından önce gelmemiz lazım. Babam çünkü bisikletle namaza gidiyor. Saat 1'e yakın.
Allah seni kahretmesin, video çekiyorum video çekiyorum.
12.30 12. Tamam 12'de gelirim.
<laughs> Onu izledim güle güle öldüm kendi kendime.
Hadi görüşürüz.
Diyeydin bana gönder diyeydin.
7.30'da gelirim.
Ara ara izlerdin. <laughs> Suratına kapattı.
Mustafa da böyle ha. Kardeş tamam tamam diyor, çat diye yüzüme kapatıyor. Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Adi abi de öyle. Arıyorum ya, konuşuyorum, tamam görüşürüz diyor. <laughs> Kapatıyor.
Aç.
Niye kapattın?
Niye yüzüme kapattın?
Sen kapat bu sefer.
Hayır zaten hep böyle oluyor. Eliniz çarpıyor. Mustafa da öyle.
Elini nasıl kapat şey?
<laughs> El nasıl çarpıyor da kapatıyor acaba? <laughs>
Ne? Niye?
Videoda sesin çıkıyor çıkıyor. Milletin hepsi duydu sesini.
Sana duyuyorlar ha. He tamam.
Yarın izlersin.
Tamam ben 7.30'da gelirim.
O ne?
Yumurta. Yetmez anne, bir tane o da var ya.
Sen niye yumurta kırdın gittin kendi kafana getirdi o onun şeyini.
Tamam hadi görüşürüz kardeş.
Amanın.
Anne bu.
Ya olsun, bir şey olmaz bir şey olmaz.
Kırtık kardeşim. O sadece yumurta gerekiyor ona.
Zaten suyunu ayrı kattım.
Yapma ya.
<laughs> Suyunu ayrı kattım.
Suyu değil o. Akı.
Sürüver hadi.
Hey, sene 1900 çift sıfır.
Anne.
Ama şöyle abi.
O zaman da şimdi.
Bak anne, elim şu an sabit kaldı ya bak. Bak şimdi. Çeviriyorum ya bak. Kendiliğinden gidiyor ha elim. Pırt ediyor böyle.
Öyle der anne böyle. Sen 1900 0. Dur o videoda şey var.
Ne?
Bekle.
Açma açma. Telif gelir ha.
Dinleyeceğim sadece, ben dinleyeceğim.
Oha elim şey oluyor.
Sür sür sür.
Bak az bir şey sesini aç.
Aa, ne yaptı kız? Görmedim bak ha.
Öldürdü galiba.
Öldürmedi. Kendi kendini mi öldürdü? Kendi kendini aşağıya mı attı?
Aşağı.
Aa, aşağı atladı herhalde. Dur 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 dur. Dur. Dur dur.
Ne oldu?
Aha.
Anne.
Aa, atmış kendini aşağıya atmış.
Anne anne.
Ay duruşa bak.
Şöyle bak. Sen 1900 0. Tabi o zamanlar siz diyorsunuz sen bilmezsin, dedem bilmez, deden dedesi hiç bilmez ama baban iyi hatırlar diyor. <laughs>
Dedenin dedesi bile bilmiyor ama <laughs> babası iyi hatırlıyor nasıl oluyorsa. Şuraya elini yakmadan fırını aç bakayım hadi.
Ondan sonra salı günü cuma namazından çıktık diyor.
He.
Abdullah belin gözüküyor.
Yiğidin malı meydanda olurmuş. Görüksün oğlumun görüyorum ha.
Ay. Abdullah hadi tepsiyi getir ablacığım.
Bu Abdullah mı yiğit olacak şimdi?
Abi yiğit benim oğlum.
Diğer tepsiyi getir hadi.
Ha ha.
Aslan oğlum, aslan parçası.
Abdullah sen yarın gelmiyorsun ha.
Abdullah.
Nereye?
Abdullah'ın bakışlara bak hele.
Niye?
Annemle gitmeyeceğim çarşıya.
Saat 10'da gelmeyecek mi buraya?
Yo.
Şş, elini yakmadan kapat hadi.
Şabo diyor ki akşam 5'e kadar oradayız kardeş diyor.
Zaten mi?
Hadi diğer tepsiyi getir.
Ha, o zaman abi tamam, bunu kamera arkasında yaparım ben, bir de
Küçük tepsiyi.
Niye başlıyor?
piştikten sonra gösterdik yeter kadar.
Git.
Arkadaşlar poğaçamız pişti. Bakın şöyle göstereyim. Sıcak, daha elimi vuramıyorum tabii ki. Altını da biraz daha iyi kızarması için sobanın üstüne koydum. Valla çok güzel oldu. Çok da güzel kızardı. Öbürünü de içine koyduk. Onu da göster kızım. Onu da içine koyduk. O da pişecek şimdi. O da 2, 3, 6 tane. O da 6 tane çıktı. Şöyle. Poğaçalarımız bu şekilde arkadaşlar. Yapıp yemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.